Padişah başvezire sormuş. Eğitim mi önemli, karakter mi? Vezir hemen cevap vermiş. Karakter önemlidir sultanım. Padişah memleketin her yanına tellallar göndermiş. Duyduk duymadık demeyin. En iyi hayvan eğiticisine yüz kese altın ödül verilecek. Yapılan elemelerden sonra bir kişi ülkenin en iyi hayvan eğiticisi olarak padişahın huzuruna çıkmış. Saray erkanı toplanmış. Hünerli kedi elinde tepsiyle servis yapmaya başlamış. Tam başvezirin önüne geldiği zaman padişah sormuş. Ey vezir, söyle bakalım, eğitim mi önemlidir, karakter mi? Vezir padişahın sorusuna cevap vermeden önce kaftanın altında hazır tuttuğu bir fareyi yere bırakmış. Kedi fareyi görünce tepsiyi attığı gibi farenin peşinden koşmaya başlamış. Altı aylık eğitimde boşa gitmiş. Vezir padişahın sorusuna cevap vermiş. Karakter önemlidir padişahım. Önünde bir fare gördüğünde her şeyi unutan bu kedi gibi eline bir fırsat geçtiğinde çıkarının peşinde koşan insanlardan korunmanız dileğiyle.